Evet, Sayın Belediye Başkanım, çok değerli hanımefendiler, kıymetli AK Parti ailesi, bu akşam inşallah İl Genel Meclisi adaylarımızı ve Belediye Meclis Üyesi aday adaylarımızı tanıtmak üzere burada toplanmış bulunuyoruz. Hepiniz hoş geldiniz. İnşallah arkadaşlarımız güzel hizmetler yapacaklar ve kendilerini de tanıtacaklar, kısa kısa özgeçmişlerini anlatacaklar. Biz de bunları bu akşam burada hem sosyal medyada görsünler, Gölyaka halkı duysun diye burada bir toplanmış bulunuyoruz. İnşallah güzel hizmetlerle Gölyaka'da zaten çoğu hizmetlerine devam ediyorlar. Bu hizmetlerin devamı için inşallah daha güzel şeyler yapmak üzere yola çıktılar ve bizim AK Parti'yi, AK Parti teşkilatı olarak AK Parti'yi tercih ettikleri için de huzurlarınızda kendilerini tebrik ediyorum. Yani bu müracaatlar ocağın 5'ine kadar ertelendi. Yani partimize teveccühler devam ediyor. Aday adaylarını bekliyoruz. Şu anda mevcutta 5 aday adayımız var.
Bitiyor diye böyle oldu.
Yani bitmiyor aslında da. Yani bize söylenen şey bitiyordu şey olarak. Herhalde seçim kurulu bir karar aldı ki hemen bu akşam bir haber geldi. 5 Ocağa kadar aday adaylık İl Genel Meclisi ve Belediye Meclis Üyeliği aday adaylığı devam edecek.
Cumartesi pazar girdiği için bilemediler onu başta.
Yani bugün şey yaptılar.
5 Ocak mı 5 Aralık?
5 Ocak. Yani 25 gün. Öyle mi oldu? Ha.
Bir aydan da fazla.
Bir aydan da fazla. Yani iyi de oldu. O zamana kadar daha karar verecek olan arkadaşlar olur falan. Güzel oldu yani. Şimdi sırasıyla sizlere arkadaşlarımızı tanıtmak istiyorum. İl Genel Meclisi, şu andaki mevcut İl Genel Meclisi kardeşimiz İbrahim Keleş Bey tekrar bir daha partimizden aday adayı bir kısa bir konuşma yapacak herhalde.
Sayın Belediye Başkanım, Sayın Teşkilatımızın ana kademe, kadın kolları ve gençlik kolları, bu akşamki aday tanıtım programına katılan hanımefendiler, beyefendiler, sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Bu katılım, bu tanıtım programına hepinize hoş geldiniz diyorum.
Değerli arkadaşlar, ben İbrahim Keleş, Düzce İmam Hatip Lisesi mezunuyum. Kur'an kursu, hafızlığım var. Sosyal bilimler 2 yıllık mezunuyum. Gölyaka Müftülüğü 5 sene imamlık yaptıktan sonra Gölyaka Müftülüğü'nde 20 sene memurluk görevi yaptım. Kaynak sürücü kursu çalıştırdık. Ortaklarından bir taneyim. Şirket müdürlüğü yaptım. Daha sonra 2008'de emekli olduğum zaman AK Parti ile tanıştık. O gün bugün AK Parti'mizde verilen bir görevleri yapmaya çalıştık. Bir önceki 2019 yerel seçimlerinde bize de İl Genel Meclisi üyeliğini tevdi ettiler. Biz de bu çalışmamızı başladık. Bugünümüze kadar getirdik. Bundan önce arkadaşlar bizi daha iyi tanımanız için benim bir büyüğüm Yusuf Keleş, İstanbul Cerrahpaşa satın alma şefliğinden emekli. Onun küçüğü Osman Keleş, Almanca öğretmeni olarak emekli. Onun küçüğü Gölyaka Nüfus Müdürü olan İsmail Keleş ve bir de kız kardeşimiz var. 4 erkek bir kız kardeşimiz olarak. Diğer arkadaşlar 2019 yılında göreve geldiğimizde Fazlı Koç ve beraber dedik hizmetlerimizi nerede çalışmamız gerektiğini, daha önce Necmi Başkanımız 3 dönem İl Genel Meclisi üyesi yaptığı için hizmetleri Gölyaka'da sizler biliyorsunuz, tek tek saymak istemiyorum. Necmi Başkanı'ndan aldık bu bayrağı, bugüne kadar getirdik, devam ediyoruz ve bu bayrağı tekrar bir daha yapamadıklarımız var. Dedik ki biz bunun için ikinci dönem tekrar bir daha istek üzerine de biraz muhtarlarımızla çok bu hususta samimiyiz, haberleşiyoruz. Bunların memnuniyeti de var. Bir dönem daha yapmamız istendi bizden. Biz de bu vesileyle tekrar bir daha aday adayı olduk. İnşallah bize bu görevi tevdi ederlerse biz bu görevi yapamadıklarımızı da tamamlamak istiyoruz. Programın cebimde ama ben sizin değerli zamanlarınızı almak istemiyorum. Gölyaka'mıza çok güzel hizmetler yaptık ve yapmaya devam edeceğiz. Arkadaşlar, bize ayrılan bir ödenek var özel idare tarafından. 2 milyon 148 bin lira. Bununla asfalt yapacaksın, su yapacaksın, efendime söyleyeyim çeşitli hizmetler yapacaksın. Ama arkadaşlar biz ikili ilişkilerimizle kaymakamlarımız, kaymakamımız, efendim valimiz, milletvekillerimiz, il özel idare genel sekreterimiz ikili ilişkilerimizle çok güzel işler yaptık. Asfaltından tutun, efendime söyleyeyim su, su hizmetleri ve diğer hizmetler. Ve arkadaşlar şunu söyleyeyim. Gölyakamıza 4,5 senede 70 kilometre asfalt yapmışız.
Hacı Yakup'tan başlıyoruz. Yunus Efendi, Çamlıbel ve Cino Mahallesi. Oradan Saçmalı Pınar, Yeşilova, Yazlık Köyü ve şu anda aklıma gelmeyen yerler de var. Ve Hacı Yakup Köprüsü'nden tutun da ta Aydın Pınar'a kadar. Ama biz Toptepe Sapağı'na kadar, bizim sınırlarımız Toptepe Sapağı olduğu için ve Toptepe'den Güzeldere'ye kadar olan 4 kilometrelik asfalt. Ama bitmiyor. İnsanlarımızın en çok istediği asfalt. Biz asfalt olmayan yerlerimizi öyle yaptık ki asfalt gibi. Mesela önümüzdeki yıllarda yapacağımız yerlerden Kara Mahmut, Albayraklar, efendim Yunus Efendi, Şişmanlar Mahallesi, Haydarlı Mahallesi ve diğer ismini sayamayacağım yerler. Bunlar önümüzdeki sezonda inşallah tekrar bir daha seçilirsek, bize de bu görev verirlerse biz bunları yapacağız. Susuz köy bırakmadık. Allah'ımıza şükürler olsun. Eksiklerimiz olmasına rağmen. 5 tane köyümüz elektriğe kavuştu. Ve 2 tane köyümüz var. Geldiğim günden beri de onun üzerine çalışıyoruz. Hamamüstü Köyü ve Bakacak Köyü. İnşallah o elektrik işleri de çözülecek. Bunlar da yatırımla alakalı olan. Sarıdere ile ilgili bir su sorunumuz vardı. O da çözüldü. İnşallah önümüzdeki günlerde de onunla ilgili çalışmaları daha güzel bir şekilde sizlere anlatırız. Arkadaşlar, diğer arkadaşlarımız da var. Onların haklarını şey yapmayalım, çiğnemeyelim. Ben daha çok sayacağım şeyler var ama ben burada kısa kesmek istiyorum. Çalışmalarımızın devamı açısından tekrar aday aday oldum ve ben diğer adaylarımıza da başarılar diliyorum. 2031 Mart 2024 yerel seçimlerinin ilçemiz, ilimiz, ülkemiz için hayırlı olmasını Rabbimden temelli ve niyaz ediyorum. Ve sizlere sevgiler, saygılar sunuyorum. Hayırlı akşamlar diliyorum.
Üyesi, aday adayımız Haluk Öztürk Bey kendisini tanıtacak.
Sayın İlçe Başkanım, Sayın Gölyaka Belediye Başkanım, meclis üyesi arkadaşlarım, değerli Hazirun, hepiniz tanıtım programımıza hoş geldiniz. Gölyakalı, Esenmahalle'de oturuyorum. Gölyakalıyım. 2019-2024 yıllar arası meclis üyesiyim. Halen de meclis üyeliğime devam ediyorum. Yeni heyecanım var, kusura bakmayın. 2024-2029 yıllar arası belediye meclis üyeliğine başvurumu yaptım. Bundan sonraki inşallah <clears throat> görev teyit edildiği takdirde de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Teşekkür ederim.
Böyle sana da bir madalya verelim. Şimdi de Engin Kardüz kardeşimizi belediye meclisi aday adayı olarak kendisini takdim edecektir. Buyurun.
Herkese hayırlı akşamlar. Değerli başkanıma, ilçe başkanıma, belediye başkanıma, arkadaşlarıma, kardeşlerime, hanımefendilere tekrar hayırlı akşamlar diliyorum. Ben Engin Kardüz, Yazıpınar Mahallesi'nde oturuyorum. Üniversite mezunuyum. Teşkilatımıza 2002'den beri üyeyim. Kurucu üyelerden, <laughs> yedek kurucu üyelerden. O zaman babam kurucu üye, asıl kurucu üyeydi. Ben hala devam ediyorum. Ama bize sıra ya da bize görev 2019 yılında geldi. 2019 yılında belediye meclis üyeliğine başkanımın liderliğinde başladık. Ve herkes de görüyordur. Başkanımız ve diğer meclis üyesi abilerim, kardeşlerimle birlikte çok güzel çalışmalar yaptığımıza inanıyorum. Belki eksiklerimiz vardır, hatalarımız vardır ama biz gerek asfalt, gerek kilit parke, gerek spor tesisleri birçok alanda Gölyaka'ya yeni bir ufuk açtığımıza inanıyorum. İnşallah bundan sonraki dönemde tekrar nasip olursa, inşallah bize de tevdi edilirse devam edeceğiz başkanımla inşallah. Bir sonraki süreçte hedeflerimiz daha büyük. Başkanımız her fırsatta zaten bunu sık sık anlatıyor. Benim herhangi bir şey söylememe gerek yok. İnşallah sizlerin, teşkilatımızın özellikle desteği, sizlerin sayesinde biz çok daha başarılar yakalayacağımıza inanıyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Şimdi de Hasan Ali Genç kardeşimizi takdim ediyorum. Belediye meclis aday adayı olarak. Şöyle tutacağım. Sadece kendi şey.
Hayırlı akşamlar. Sayın İlçe Başkanım, Belediye Başkanım, Kadın Kolları Başkanım, AK Parti ailesi hoş geldiniz.
Biraz kaldı.
Kaldırın mı? Hoş geldiniz. <laughs> Ben Hasan Ali Genç. Yıllarca burada esnaf yaptım. Hepimiz tanıyoruz, hepimiz tanışıyoruz. Yeni mahallede oturuyorum. Benim öteki arkadaşlar gibi görevde bulunmadım. Anlatacak pek şeyim yok. Fakat
SKM'de çalıştın sen bizim de.
<laughs> Evet, SKM'de devam ediyorum. Sosyal yardımlaşmada iki dönemdir gene devam ediyorum. AK Parti'den meclis üyeliği için aday adaylığı müracaat ettim. Nasip olur bize görev verilirse hep beraber çalışmayı düşünüyoruz.
Yola devam.
Teşekkür ederim. Hayırlı akşamlar.
Evet, şimdi de Mimar Haydar Yol kardeşimizi takdim ediyorum. Belediye meclis üyeliğine müracaatı var. İnşallah hayırlı olur. Buyurun Haydar Bey. İstersen öyle şey yap.
Sayın başkanlarım, sayın misafirler, bayanlar, baylar, hepinize hayırlı akşamlar. Haydar Yol, aslen Trabzon Akçaabatlıyım. 1998 yılı Karadeniz Teknik Üniversitesi Mimarlık Fakültesi mezunuyum. Yaklaşık 25 yıldır Gölyaka'da aktif olarak mimarlık hizmetleri yapıyorum. 4 çocuk babasıyım. Eğer Allah nasip ederse, siz de uygun görürseniz bilgi ve tecrübelerimi halkımızın yararına kullanmak amacıyla bu belediye encümenliğine aday adayım. Herkese hayırlı olsun. Hepinize hayırlı akşamlar.
Şimdi de genç delikanlı Barış kardeşimi takdim ediyorum. Belediye meclis aday adaylığına. Önceden böyle geldi, çok da hoşuma gitti. Hiç şey yapmadı, dosyasını hazırladı. Kendisini tebrik ediyorum huzurlarınızda. Evet. Aynı zamanda gençlik kollarında görev yapmış. Gerçekten parti kurulduğu günden beri yanımızdan ayrılmayan bir kardeşimiz. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Sağ olun başkanım. Sayın Başkanım, ilçe başkanım, değerli belediye başkanım, sayın Gençlik Kolları ve Kadın Kolları Başkanım, değerli meclis üyeleri, İl Genel Meclis Başkanım, değerli teşkilat, AK Parti Teşkilat ailesi ve değerli kadın kolları, hepinize hoş geldiniz. 2013 yılından beri aktif olarak gençlik kollarında siyaset yapmaktayım. Gebze'de mahalle teşkilatında görev aldım. Evliyim, iki çocuk babası, Esen Mahalle'de ikamet etmekteyim. Biz gençler olarak bir meşale yaktık. İnşallah devamı gelir. Görev verdikleri müddetçe de elimizden geldiğince taşımızın altına elimizi koymaya hazırız başkanım. İnşallah. Biz bu göreve talibiz. Gençler olarak da en iyi şekilde de yapmaya hazırız. Görev verildiği müddetçe hepinizden Allah razı olsun. Teşekkür ederim geldiğiniz için ayrıca.
Sayın Başkanım, Kadın Kolları, Gençlik Kolları Başkanım, meclis üyesi arkadaşlarım, Sayın İl Genel Meclis üyemiz, kadın kollarımız, bütün Gölyaka misafir arkadaşlarımız, meclis üyelerimiz. Evet, 5 Ocak'a kadar İl Genel Meclisi, belediye meclis üyesine müracaat etmek isteyenler edebiliyor. Ama yarın 3, dün istifalar vardı. Ay sonuna kadar istifalar vardı. 3'üne kadar da müracaatlar vardı. Başkanıma müracaat edenleri bunun için tahminim tanıtma toplantısı yapıldı. Ama müracaatlar yine devam ediyor. O yüzden müracaattan ben de bu işte varım. Gölyaka'yı gelecek nesillere güzel bir Gölyaka bırakmak noktasında elimi taşın altına koyuyorum. Partimin hedefleri doğrultusunda, ilkeleri doğrultusunda, prensipleri doğrultusunda ben de bu bölgeye hizmet etmek istiyorum diye yola çıkan arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. Bundan sonra da çıkacak olan arkadaşlara da yine aynı şekilde teşekkür ediyorum. Evet, biz teşkilatımızla birlikte Cumhurbaşkanımızın, partimizin ilkeleri doğrultusunda meclis üyesi arkadaşlarım ve teşkilatımızla birlikte milletvekillerimizden almış olduğumuz, ilimizden almış olduğumuz, il başkanımızdan almış olduğumuz desteklerle beraber güzel bir Gölyaka meydana getirmek noktasında gerçekten çok çalıştık. Çalışmaya da inşallah sizler destek vereceksiniz. Bizler de çalışacağız, halkımıza anlatacağız. Bu böyle devam edip gidecek. Ama insan aklı nisyanla maluldur, unutur derler. Ama Gölyaka'nın bir 4,5 senesini, 5 sene öncesini düşünüp arka sokakları, arka mahalleleri de işin içine katarak bir pazar yerinin, bir gençlik merkezinin, şimdi kalıcı konutlarda bilim merkezine ve kreşe başlıyoruz. Aşağıda termal havuzlara başlıyoruz. Kardüz'e taşları getirdik kış turizmi için, orada günübirlik tesislere başlıyoruz. Bütün bunları düşündüğümüzde çocuklar için yapmış olduğumuz 10 tane futbol sahalarını, basket sahalarını, tenis kortlarını, inan bu genç çocuklarımızı orada görünce mutlu oluyorum. Onarlı gruplarla 10 grup aileler çocuklarını getiriyor. Gerçekten o çocukların o basket sahasında, voleybol sahalarında oynamaları, futbol oynamaları. İşte biz de meclis üyesi arkadaşlarımla birlikte çok güzel çalışmalar yaptık. Bir dahaki dönemde de partimiz bu görevi verdiğinde, bu arkadaşlarla birlikte bu görev verildiğinde tekrar ilçemizi daha ileriye taşıma noktasında gayret göstereceğiz. Şimdiden arkadaşlarımıza hayırlı olsun diyorum. Teşkilatımıza hayırlı olsun diyorum. Aday adaylık süreçleri devam ediyor. Bunları da tekrar duyurmuş oldum. Katılımınız için basınımıza teşekkür ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum.